Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bugün sizlere 2025 kıvırcık saç rutinimden bahsedeceğim. Bu videoda kıvırcık saçımı son zamanlarda nasıl şekillendirdiğimi ve hangi ürünleri kullandığımı göreceksiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Evet, saçlarımı yıkadım ve geldim. Şimdi saçlarımı pamuklu bir tişörtle kuruluyorum. Kesinlikle havluyla kurulamıyorum. Çünkü havluyla kurulayınca çok daha fazla kabartıyor. O yüzden böyle pamuklu bir tişörtle kuruluyorum. Şu an saçım çok kuru görünüyor. O yüzden böyle bir şişe yardımıyla saçımı ıslatıyorum. Kıvırcık saçta en önemli nokta saçınızın her yerinin ıslak olması. Yani aslında nemli değil, ıslak olması en önemli nokta. Yani sanki banyodan yeni çıkmış gibi bir ıslaklık olması gerekiyor. Evet, şu anda her yerini ıslattım saçımın. Gördüğünüz gibi her yeri ıslak bir şekilde. Her yerini ıslattım saçımın. Şimdi normal bir tarakla saçımı tarıyorum. Böyle tarıyorum ve gerçekten banyodan yeni çıkmış gibi görünüyor. Ben normalde saçımı şekillendirirken 3 farklı adım uyguluyorum. Fakat siz 3 tane adım uygulamak zorunda değilsiniz. Saçınızı ağırlaştırıyor olabilir. Siz daha ince telli ve kıvırcık saçlı olabilirsiniz. Bu yüzden 3 tane adım uygulamak sizin saçınızı ağırlaştırabilir ve sönük gözükmesine neden olabilir. Bu noktada saçınızı tanımanız gerçekten çok önemli. Bununla ilgili ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Takipte kalarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. İlk adımım nemlendirme adımı. Herhangi bir bukle belirginleştirici kremle saçlarımı nemlendiriyorum. Şu şekilde. Bu kadar yeterli şu an benim saçım için. Aslında şöyle yapıyorum. Hemen gösteriyorum. Evet, bu şekilde. Böylelikle kremin her yere dağılmasını sağlıyorum. Çok fazla krem uygularsanız bu sefer de saçınız ağırlaşır, olduğundan daha sönük görünür. Bu yüzden çok fazla uygulamamaya özen gösterin ve çok fazla dibe de getirmeyin. Uçlara ve boylara getirmeye çalışın. Çok fazla diplere kullanmamaya çalışın. Da saç kremini saç diplerine çok fazla getirmemeye dikkat edin. Çünkü saç diplerine getirdiğinizde saçınız çok daha çabuk yağlanabilir ve olduğundan daha sönük gözükebilir. Böyle bir tarağım var. Opsiyonel olarak kullanabilirsiniz. Ben bazen kullanıyorum, bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum. Bu tarağın amacı aslında saçımızdaki buklelerin şekillerini daha düzgün bir şekilde vermek. Yani bu tarak sizin düz saçınız varsa saçınızda bukle yaratmıyor. Zaten dalgalı ve bukleli bir saçınız varsa daha düzgün dalgalar ve bukleler elde etmenizi sağlıyor. Gerekli mi? Hani çok gerekli değil ama daha düzgün bukleler yarattığı için ben bazen kullanıyorum. Bu tarağın amacı aslında şu. Şöyle çok dipten gelerek Şu şekilde saçınızı havaya kaldırıyorsunuz ve böyle yapıyorsunuz. Ve bu şekilde daha düzgün bukleler elde etmiş oluyorsunuz. Ve aynı zamanda saçınızı havaya kaldırarak yaptığınız için saçınız çok daha hacimli bir şekilde şekil almış oluyor. Ve ben bu tarağı genellikle kahküllerimde kullanıyorum. Saçımın ön taraflarında. Yani şekil alması daha güç yerlerde. Saçım şu anki hali bu şekilde. Sonrasında saçımı bu şekilde şekillendiriyorum. İkinci adımımsa saç köpüğü. Ben köpük olarak şu an bunu kullanıyorum. Bu kadar yeterli. Çok fazla ürün kullanmak istemiyorum dediğim gibi. Aslında 3 farklı adım kullanıyorum dedim ama çok fazla ürün kullanmıyorum. Hepsinden azar azar maksimum verimi alabileceğim şekilde kullanıyorum. Evet, şu anda köpüğü yedirdim saçlarıma. Şu anda bu şekilde görünüyor. Şimdi ise son adımım olan jöle adımını uyguluyorum. Aslında jöle dediğimde herkes çok fazla önyargılı davranıyor. Jöleyi doğru kullandığınız zaman gerçekten buklelerinizi çok güzelleştiriyor. Çok fazla tutuculuk sağladığı için bukleleriniz uzun süre şekilli kalmış oluyor. Şöyle birazcık jöleyi alıyorum. Saçıma uyguluyorum. Aynı köpük gibi. Saçımın ürünler kullandıktan sonraki hali bu şekilde görünüyor. Bu saçı kendi kendine kurumaya bırakabiliriz. Fakat ben Vigo ile kurutmayı daha çok seviyorum. Çünkü daha şekilli ve daha düzgün kabarmamış bukleler elde etmiş oluyoruz Vigo ile kuruttuğumuzda. Hemen saçımı Vigo ile kurutup geliyorum. Evet, şimdi saçlarımı kuruttum ve geldim. Aslında birazcık daha nemli şuraları. Fakat size bir şey göstermek istiyorum. Şu an %100 kurumuş değil. Fakat ben bu bukleleri açıp ondan sonra tekrar kurutmaya devam edeceğim. Bunun için de bir saç yağından yardım alıyorum. Bugün Izana'nın saç yağını kullanacağım. Şu an aslında yaptığımız şey jölenin oluşturduğu sertliği bu yağ ile beraber kırmaya çalışacağız. Ve çok basit bir şey aslında. Çok az bir yağ aldık elimize. Şu şekilde avuşturduk ve saçlarımı bu şekilde scrunch hareketiyle açıyorum. Şu an bu şekilde görünüyor. Şimdi birazcık daha kurutup geri geliyorum. Evet, saçlarımı tamamen kurutup geri geldim. Şu anda bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi birazcık da kabarttım. Nasıl kabarttığımı soracak olursanız da ellerimle beraber şu şekilde diplerini havalandırıyorum ve kabartıyorum. Aslında çok bir şey de yapmıyorum kabarması için. Bu şekilde görünüyor. Şu ön taraflarını birazcık daha düzeltiyorum. Daha düzgün bukleli gözükmesi için. Evet, şu an benim güncel olarak uyguladığım saç rutinim bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda saçımı nasıl kuruttuğumu, hangi şekillendiricileri kullandığımı ve kıvırcık saçla ilgili bilgiler vermeyi düşünüyorum. Bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.